Gerçekten yani Türkiye'de turizmin ilk başladığı noktalardan bir tanesi zaten ve e, gerçekten çok ilgi gören e, sahiliyle, deniziyle e, Antalya sahillerimizin çok e, güzel bir noktası. Biz de Side bölgesinde e, Sorgun mevkinde bulunan bir tesisiz. beş yıldızlı on iki ay hizmet veriyoruz. E, orada yüz otuz dönümlük bir arazi üzerinde e, hizmet veriyoruz konuklarımıza. bin yedi yüz elli üç tane yatağımız var tesisimizde ve beş yıldızlıyız. Yani bir kasaba gibi gerçekten çok büyük bir yapıya sahibiz.
Ee, özellikle e, çok geniş bir sahile sahip değil mi oteliniz? Şimdi hep birlikte izliyoruz bir yandan da.
Evet, çok, evet gerçekten çok geniş, bütün misafirlerimizin çok rahat e, güneşlenip tatillerini geçirebileceği bir sahilimiz var. Ve burada o sahilde özellikle bin altı yüz metrekarelik bir iskelemiz var bizim.
Evet, o iskeleniz de muhteşem.
Burası bu, orada beach club gibi böyle e, gündüzleri değerlendiriliyor.
Evet.
Akşamleyin orada e, bar, işte club, disco gibi etkinliklerimiz bulunuyor.
Şimdi bu arada biraz da arkadaşlarımız işte Apollon Tapınağı, e, Side'de öyle bir gezinti yapıyorlar.
Evet.
Otelinizde gezi, e, de, gezeceğiz hep birlikte ve e, izleyeceğiz.
Tarihi bölgede.
Ama e, ben şimdi e, Almanya'dan gelen diğer e, konuğum Selma Atahan'a dönmek istiyorum. Evet Selma Hanım, altın öğütler dedik.
Evet.
E, yani Türkiye'den e, kalkıp da Almanya'da iş yapmak isteyen ya da Almanya'da olup da e, Türkiye'de iş yapmak isteyenlere danışmanlıklar e, vereceksiniz. E, ben bu arada D T H International'ı da e, kutluyorum ve e, bu önemli bir girişim.
Teşekkür ediyorum.
Yani bir yandan e, eyalet yöneticileri de böyle işler yapıyorlar. E, Türkiye'de hatta N R V Invest e, temsilcilik e, açtı.
Aynen efendim, aynen, aynen.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Siz kaç yıldan beri Almanya'dasınız ve e, bu fikir nasıl oluştu? Neden bugünkü firmanızı kurdunuz?
Evet, ben e, bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri Almanya'da yaşıyorum. Eğitimimi orada aldım e, ve e, kendim e, yani kanımca bir... E,
Yani o zaman siz demek ki bir iki yaşlarında falan gittiniz Almanya'ya. otuz üç sene olmuş gideli diye e, söylüyor.
teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum. E, ben e, ticareti çok seven, çok seven, yani canla kanla ticaretle uğraşan bir insanım. Tabii ki eğitimimi de o e, yönde aldım. Kendim yıllar önce ben kalktım Türkiye ile çalışma amacıyla. E, sonuçta Almanca biliyorum, Türkçe biliyorum e, ve bir Türk'üm. Türk'üm, e, Alman kültürünü tanıyorum. Kalktım kendim Türkiye'de ticaretle uğraşmaya çalıştım ve tekstil branşına girdim. Sonuçta ben bir Türk olmama rağmen piyasayı tanımadığım için, yabancı bir ülkede yaşadığım için ben bu piyasada bir türlü Başarıyı, istediğim başarıyı elde edemedim. Ve e,
Bunun nedenlerini araştırmaya başladınız.
tabii ki mutlaka nedenlerini araştırdım ve e, bir dönem ben Türkiye'de iş yapmam diye e, Almanya'da biz e, kendim hizmetimi bir hizmet dalında şirket açarak müşterilerim Alman, sunduğum hizmet Almanlara, böylelikle e, şirketimi iki yıl içinde yetmiş elemana çıkararak şirketi devrettim. Fakat fakat çok iyi devrettim tabii ki, çok iyi devrettim. Alman bir holdingine devrettim şirketi. Bunun yanında ben tabii ki tekstil zamanımda Türkiye ile birebir çalışırken gördüğüm o handikapları, handikapları e,
Birebir tespit ettiniz.
birebir test ettim ve bunların kalkması için ben hem Alman kültürünü tanıyorum hem Türk kültürünü tanıyorum. İkisinin arasındaki ortak noktanın ben olduğumu düşünüyorum. D T H International olduğunu düşünüyorum. Ee, ancak bir danışmanla, ki sonuçta o zamanlar tekstil yaparken ben kendim Türk olmama rağmen danışman şirketlerle hatta çalıştım. Çalıştım. Ee, yabancı ülkeye, yabancı bir pazara çıkınca insanların kültürel, mentalite, efendim, evet,
Şimdi derler ki bir, bir cümle vardır. Yani e, tecrübe hayatta yediğiniz kazıkların bileşkesidir derler.
dil sorunları, <laughs> evet, evet, evet.
Şimdi <laughs> böyle bir e, güzel bir cümle, doğru bir e, şeydir bu. Yani bir tarafı gerçekten doğru bir laftır.
Mutlaka, mutlaka.
Siz şimdi bu dönemde bayağı bir tecrübe edindiniz ve e, aksayan noktaları tam anlamıyla tespit edebildiniz mi?
Baya baya. Kesinlikle, kesinlikle e, ilk etapta dil sorunu büyük bir handikap.
Yani değil mi? Buradan şimdi bir firma gidiyor, önce bir dil sorunuyla karşılaşıyor.
Tabii ki, tabii ki bunu aşması lazım ve ben e, çoğu tercüme olaylarında da bizzat iki dili de bildiğim için takiplerimde bir tercüman hiçbir zaman bir pazarlamacı gibi yani e, onu aktarmaz, sırf tercüme eder.
Bunu aşması lazım. Evet.
Sırf tercüme eder. Orada e, yani bir tercüman tutup gitmek dahi yani bir büyük handikaptır yine. Yani başarıya götürmez sizi. Bu işi pazarı, evet.
Tabii o çok önemli. Şimdi yani bir motomot tercüme ettiğiniz zaman e, o sadece motomot kalıyor.
<laughs> Evet.
Oysa o kullanılan lisanın e, içerisinde vurgula, yapılan vurgulamalar çok farklı bir şey.
Evet. Çok, çok.
Yani onu da anlamak için aynı zamanda o işi bilmek gerekiyor.
Mutlaka, mutlaka ben kendi şirketimden e, yaptığım zamanında tecrübelerimi şu an müşterilerime sunacağım. Bu çok büyük bir avantajdır. Yaşadığım sorunları tabii ki kendilerine yaşatırmayacağım.
Evet. Size yine e, ilerleyen dakikalarda e, sorularım olacak ama çok teşekkürler.
Mutlaka.
İçtenlikle anlattınız. Yani neden böyle bir şeyi e, kurmak istediğinizi ve E, şunu söyleyeyim, ben çok başarılı olacağınıza inanıyorum. Zaten e, bazı adımlar da attınız, daha önce yaptığınız bazı hizmetleri de biliyorum.
Evet, evet.
Ama e, siz birebir zorlukları yaşadığınız için şimdi hangi zorluğun nasıl aşılacağına daha e, hakimsiniz.
Aynen efendim, aynen.
Evet sevgili izleyiciler, e, biraz e, daha tatil diyelim. Şimdi hep birlikte Side'ye doğru yola çıkalım. Orada muhteşem bir e, tiyatro var. Neredeyse iki bin yaşında, iki bin yıl önce on beş bin kişilik bir tiyatro. Ne mikrofon var ne başka bir cihaz ve on beş bin kişi o tiyatroda oynananları çok rahatlıkla dinleyebiliyordu. Gelin iki bin yıl öncesine doğru yolculuğa çıkalım. Side'de Antik Tiyatro'ya doğru. Sevgili izleyiciler, şu anda Side Antik Tiyatrosu'ndayız. Bu tiyatro milattan sonra iki yüzde yapılmış ki yani aşağı yukarı bin dokuz yüz iki bin sene önce yapılmış. Tam on beş bin kişi kapasiteli ve o zaman tabii mikrofon yok, hiçbir şey yok ama öyle bir akustik düzen var ki, öyle bir mimari var ki arkamda gördüğünüz sahne kısmında konuşulanlar on beş bin kişi tarafından duyulabiliyordu. Ve şu anda da e, yine bir gösteri yapılsa, eğer taşlar tam yerine oturtulmuş olsa ki e, oldukça iyi de e, onarım görmeye başlamış burası. Gerçekten bugün bile hiç mikrofonsuz tiyatro oynama e, şansına sahip tiyatrocular ve on beş bin kişi de mikrofonsuz bir şekilde dinleme şansına sahip. Evet, e, işte kültür denilen şey bu. İnsanlar e, savaş da yapmışlar ama tiyatro denilen gerçekten bir toplumun e, kültür yapısının en önemli halkalarından birisi olan e, tiyatroyu daha bin dokuz yüz iki bin sene önce böylesine yaşatmışlar, böylesine tarihi eserlerle. Side'ye geldiğiniz zaman Side'nin göbeğinde bulacaksınız bu antik tiyatroyu ve bu antik tiyatronun merdivenlerinde oturduğunuz zaman iki bin yıl öncesine gideceksiniz. Tarihin e, geçmişindeki o güzel kültürel günleri e, yaşayacaksınız. Belki de gözünüzün önünden geçecek. Evet efendim, e, insan e, gerçekten böyle bir görüntü e, görünce, e, bu güzellikleri izleyince insanın etkilenmemesi mümkün değil. E, biraz önce de e, sanatçımız Seher Dilovan, e, yeni mi oradaydınız diye bir soru yöneltti.
Evet, evet.
E, Seher, orada konser, konser verdiğini düşünebiliyor musun? Mikrofonsuz konser verdiğini.
Muhteşem, aa, tabii olağanüstü bir şey olur.
Değil mi?
Tabii kesinlikle. Denemek lazım. Yani gidip e, tatil amaçlı bir gidip orada bir türkü söylemek <laughs> lazım.
<laughs> Değil mi?
Kesinlikle.
Efendim, e, Side'deyken, e, Side Belediye Başkanı Osman Delikkulak'la dolaşırken e, bu arada bir önemli konuk da e, Side'ye geldi. Hollanda'nın Eindhoven kentinde sekiz yıl belediye başkanlığı yapmış olan ve ardından da e, şu anda ki bir yıl önce belediye başkanlığından ayrıldı. Şimdi de e, Hollanda'da Uluslararası Lojistik ve e, Transport Odası'nın, e, daha doğrusu Taşımacılık Odası'nın başkanı, e, başkanlığı görevini yürüten ki çok önemli bir görev. Çünkü e, otomobil üreticileri dahil, e, Ulaştırma Bakanlıkları dahil özellikle e, Hollanda'da bu kurumu arıyorlar ki Alman bakanlar da bizzat e, kendisini arıyormuş bu ara. Çünkü e, bazı e, otoyol paraları e, söz konusu. Onu da anlattı bize özel olarak. Onun için fazla detayına girmeyeceğim. Eşi de Kuzey Hollanda eski Maliye Bakanı. Evet, Alexander e, Sakers ve Lena e, Sakers Side'deydi. Osman Delikkulak da Belediye Başkanı Osman Delikkulak eşi e, Fatma Hanım'la e, birlikte.